Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vatan Bilgisayar'da çalışma şartları nedir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Tabii ki burada hangi pozisyonda çalışacağınıza göre e, bunlar değişkenlik gösterebiliyor. İşe alım e, süreci bulunmakta. E, bunun için de bir başvuruda bulunmanız gerekiyor. E, burada önemli olan unsur hangi pozisyonda çalışmak istediğinizdir. Kariyer nokta net üzerine açık pozisyonlara bakabilirsiniz. Çalışma saatleri ve sizlere sunduğu imkanlar neler ve sizler ne gibi özellikleri isteniyor. İşe alım sürecinde e, Vatan Bilgisayar'la görüşmeye gerçekleştirebilirsiniz. Yani burada dediğimiz gibi önemli olan unsur e, sizin kendi becerinizle birlikte Vatan Bilgisayar'ın sizden istediği donanımları sağlarsanız güzel bir çalışma ortamı yakalayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.